Evet sevgili dostlar, iki bin yirmi bir Taliant
Joy paket, bin motor, yüz beygir, turbo benzinli, fabrikasyon L P G'li, Eco G.
Joy paket fabrikasyon L P G var burada.
Evet.
bin motor, yüz beygir.
bin motor, yüz beygir.
Bunun fiyatını ilk başta söyleyelim.
iki yüz dokuz bin lira şu anda normal satış fiyatı var. Bu ay özel yüz doksan beş bin liraya kadar yardımcı olabiliyoruz.
yüz doksan beş bin liraya
Hı hı.
şöyle fırsat aracı olarak sizlere göstereyim arkadaşlar.
Hoş geldiniz, buyurun.
Camları rahat bir şekilde kalkıyor arkadaşlar.
Megane sedanlar var sadece. Aha. yüz kırk beygir, turbo benzinli, Joy paket, manuel. Aha,
Arka camlar kol otomatiği
yüz liraya kadar yardımcı olabiliyoruz bu arada.
var.
Opsiyonlarıyla birlikte. Joy, evet. Başlangıç donanımıdır. iki bin yirmi bir yılında Megane'lar bu donanımla geliyor sadece zaten. Bunun daha üst donanımı yok.
Bagaja bakalım.
Otomatik araçları tükendi maalesef. Sadece gerçek iki tane e, manuel aracımız kaldı.
Bagaj derinliğini gördük. Evet. Umarım müzik dinlemeyi sevmiyorsunuzdur arkadaşlar. Çünkü teybi yok. Onu söyleyebilirim. Radyo, arabanın içine bir radyo koymanız lazım. Evet. Yani bu şartlar altında yüz doksan beş bin liraya iki bin yirmi bir sıfır bir araca sahip oluyorsunuz. Şöyle yakından göstereyim. iki yüz dokuz bin iki yüz elli ama yüz doksan beş bin liraya kadar veriyoruz dedi. Joy paket, turbo bin motor,
Özel siparişle
yüz beygir.
tabii şirket üzerine mi şart? Tamam, bir vergi levhası
Takdir sizin arkadaşlar.